Ares. Oğlum. Bugünkü yemeğimiz semizotu. Sen yapacaksın. En iyi aşçılar erkeklerden çıkıyormuş. Evet. Bugünkü yemeğimiz semizotu. Evet. Kuşbaşılı semizotu. Biraz Ares katacağım. Şu kanadından, şu kanadından, şu bacağından, şu bacağından, şu ki, evet. Kuşbaşılı semizotu yiyeceğiz bugün. Evet, gidişe bakın. Bu nasıl gidiş? Evet, gel oğlum, gel. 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 Doğramadan atacağım seni. Gel. Gel.
Anne, ocağa dikkat et çocuğa.
Tamam. Okey. Gel oğlum gel. Kuşbaşılı semizotu. Bugünkü menümüz kuşbaşılı semizotu. Hadi tencereye. Hadi oğlum tencereye gidelim. Allah'ım. Ömür ömür.